Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar görevleri falan bitirmeye çalışacağız. Yani arkadaşlar yalnız tek başıma kasacağım. Çünkü geçen videoda da söylediğim üzere bayağı bir ağırlık var üzerimde. O yüzden yani arkadaşlarımla falan da bir süreliğine ayrıldık. Oyunun sesini isterseniz tamamen kısayım. Ben kendi sesimi duyun. İsterseniz birazdan açarız ya, sıkıntı yok da. Ama şimdilik açmayalım. Arkadaşlar vallahi billahi bak. Size nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama hala yani etkin içindeyim. Söylemiştim zaten size. Olmuyor işte. Ne bileyim yani bir şey, geceleri uyuyamıyorsun filan ya. Bak o durumdayım amına koyayım. Ne oldu hiç anlamadım. Umarım siz de beni anlıyorsunuz ya vallahi billahi. Yani niye böyle oldu anlamadım. Sana ne oluyor? Bana sorarsanız vallahi billahi bak. Video çekmeye ölümü görün bak, yemin ediyorum video çekiyorum 13-14 kişi max, yani max en çok izlenen 21 kişi. Niye çekiyorum ki ben bunu anlamıyorum ki. Vallahi 21 kişiye ne bileyim ya. Yemin ediyorum bak 21 kişiye çekilmez, video çekilmez vallahi billahi. Bir keşfete videoları yani salsanız PlayStation videosu çekeceğim. Bak Kur'an çarpsın çekerim. Yemin ediyorum hep PlayStation'la alakalı videolar falan filan işte. Donaltırım hepsini yemin ediyorum ama video keşfete falan düşmüyor aga. O yüzden ben de yapacak bir şey yok. Yemin ediyorum bak video keşfete düşsün o zaman görün beni. O zaman beni uğrayın de. Vallahi billahi deyin ki lan oğlum ne oldu sen hani video çekecektim, yemin ediyorum bak çekip atacağım oğlum bu niye ölmedi ama boş ver ya. 21 iyi pizza güzel pizzada 21 kişi. 21 kişi. Bilmiyorum şimdi artmış olabilir de. 21 kişi. Bak 21 kişi videoyu izledi. Ne yapayım oğlum ben bunu? Fazlasıyla video atmaya çalışacağım. Şimdiden hepsine video atacağım. Hep video atacağım. Lan ne oluyor amına koyayım ya. Of. Niye girdik ki oraya? Niye de böyle oluyor? Ender, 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 Ender. Hep Ender zaten. Doğru düzgün bir şey yok da. Bu arada arkadaşlar Squeak'i yeni aldım.
Bir tane Squeak'in elbisesini aldım. Bir tane bilmem neyin elbisesini ya. Bekçi Bibi'yi aldım. Bir tane Leopar mıydı neydi ya? Öyle Max aldım. Böyle işte. Bot bu arada hepsi. Bota da ölmeyiz bu arada inşallah. Vurma, vurma ana avrat. Hop. Güzel. Öf, böylece kolay bitti. İki tane hemen savaş kazanalım ki yıldızları sizin için toplayacağım. Hemencecik onları açayım. Bakalım neler bekliyor, neler çıkacak. Aga vallahi billahi bak. O kadar video hazırlıyorum. Emek veriyorum. Yani bilmiyorum bir şekilde işte. Vallahi billahi ya. PlayStation alayım mı? Bak PlayStation alayım mı? O zaman görün siz. PlayStation almak istiyorum da alamıyorum ya. Çünkü siz yani almaya param yetiyor. Bak Kur'an çarpsın almaya param da yetiyor. Her şeyim de var. Ama amına koyayım işte bir şekil beğeni falan az geliyor. Bu orospu çocuğu beni yine öldürdü ya. Beğeni falan hepsi az geliyor. Amına koyayım 21 kişi izliyor yani. Siz düşünün aga. PlayStation nedir ki ya? Hemencik yemin ediyorum. Sipariş ver yarın kapında. İyi reklam verdim bu arada, anlamaydı. Anlamadınız. Ben niye bu aksesuarı kullandıysam artık. Yani işte böyle. PlayStation al, PlayStation al. Birkaç kişi yazmıştı bu arada. Niye PlayStation almıyor? Ya amına kodumun. Edgar'ı. Niye vuruyorsun beni? Bir video çekiyorum, vurma. Yarram vurma. Neyse boşver. Ben arkadaşlar PlayStation 4 Slim almış bulunmaktayım. Ancak PlayStation 5 almak istiyorum. Yani bende PlayStation 4 var. RDR var. Yemin ediyorum bak PlayStation 4 var bende. Red Dead Redemption var. Siz düşünün amına koyayım. Başka ne oyun isteyelim ki? Fortnite falan hepsi var yani. Sıkıntı yok. Güzel çalışıyor. Ama siz de eşeklik etmeseniz iyi olur.
O kadar yemin ediyorum bak. Video çek, video çek, video çek. Al amına koyayım. Verince de böyle oluyor işte. O kadar video çekiyorum. Değerini bilmiyorlar ki. Hiç kimse bilmiyor. Yemin ediyorum bak. Ha diyorum söylemeyeyim. Vallahi billahi video artacak. O zaman keşfete düşer belki. Bir iki kişi izliyor. Sağ olsun. 18 abonem var. Yeni başlamış bulunmaktayım ama hiç kimse sikine takmıyor. Ne yapayım aga? Vallahi billahi. Güzel videoya hazırlamaya çalışıyorum işte. Yani kötüyse geçin, ben demiyorum hiç kimse beni izlemese de olur. Ama yani kötü filan da yazmıyorlar ki. Bazı kişiler yazıyor hatta abi devamı gelsin, seviliyorsun kral. Ne bileyim işte. Çok komiksin falan filan. Yemin ediyorum yazı iyi pizza güzel pizzaya girip yorumlarını yani bakabilirsiniz. Var yazıyorlar. Ama yani çok beğeni falan az geliyor hocam. Sonra diyorlar niye video atmıyorsun? Niye video atmıyorsun? Ya niye atmayacağım video oğlum? Gelmiyor, beğeni gelmiyor. Ne bileyim. Yorum falan yapmıyorsunuz. Siz oynamamı istediğiniz oyunlar varsa fark etmez. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazın. Video çekeyim. Ben de o zaman videosunu çekeyim, atayım. Siz de izleyin. Amına koyayım. Ne zaman bir kişiye bir şey diyorum hep üzerime geliyor. Bak vallahi billahi hocam. Size bir şey söyleyeyim mi ben? Yemin ediyorum bak size son kez bir şey söyleyeceğim. Bak Kur'an çarpsın. Benim emeğim görülmese yani çekilebilirim. Vallahi billahi. Emeğimin karşılığını görmesem çekilebilirim. Yani ben sizden 10.000 like, 20.000 like istemiyorum. Bana her kişi başına bir like yeter zaten. Bana 3-4 like yeter. Yani lütfen like falan atın da. Videolar izlensin falan filan. Ben de o zaman kendime çeki düzen vereyim. Ben de şu an PlayStation 4 var, 2 var. Vallahi 2 de var. Hatta size shorts videosunda gösterebilirim. Ne bileyim ya. Bu serinin devamının gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, işte bu kadar. Klasik. Bir de yorum yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bak like falan hiçbir şey istemiyorum. Esas ol yorum önemli.
Çok iyi. Hemencecik bunu da alalım. Niye vurdum bilmiyorum. Ölmesi gerekti ama. Maalesef. Oho! Hepsi dökülmüş amına kodumun veletleri. Ya orospu Mr. Beast. Bu arada arkadaşlar, yani Mr. Beast'i sevmediğimden değil. Telif hakkı yeriz falan. Şarkı falan yani çıkarınca telif hakkı yedirteriz. Bana kalırsa benim en sevdiğim oyun RDR2. Valla. Geldin kucuma, hop küçük küçük küçük. Çok iyi. Tamamdır. Çıkalım. Hop. Bak sizin gözünüzün önünde açıyorum hepsini. Bir tane oradan Ender geldi, onu gördünüz. Ya bu ne amına koyayım. Bak buradan da Ender. Bir tane de orada açmıştık, Ender geldi. Evet arkadaşlar. Yani. Burada ne geldi? Lan Brock aksesuar amına koyayım. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.